Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde sizlerle fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. Fiziksel ve kimyasal değişimler deyince ilk aklımıza fiziksel olay nedir, kimyasal olay nedir soruları gelir arkadaşlar. Biz kimyada olayları kendi arasında iki kısma ayırırız. 1. Fiziksel değişmeler, 2. Kimyasal değişmeler. Şimdi fiziksel değişme nedir diye kendimize şöyle bir soru soracak olsaydık, bunun cevabını işte maddenin iç yapısı değişmeden, şimdi maddenin iç yapısı değişmeden meydana gelen özelliklere fiziksel değişme deniyormuş. Şimdi arkadaşlarım şöyle yapsak, acaba maddenin iç yapısı dediğimiz şey nedir diye bir soru sorsak, mesela 1. Şekli, efendim 2. Rengi, efendim 3 ne diyebiliriz? Fiziksel özellikleri, işte maddenin kırılması veya efendim yani şeklinin değişmesi veya efendim hali. Bakın maddenin halleri de fiziksel bir olay. İşte bunların değişmesine biz fiziksel olaylar diyoruz. Bakın bu haller arasındaki geçişler, fiziksel değişme. Mesela dördüncüsü çözeltiler. Neydi bir önceki derslerimizde bunlardan bahsetmiştik? Çözeltiler, işte çözünürlük, bir maddenin bir başka madde içerisinde çözünmesi fiziksel bir olaydı. O halde fiziksel değişmeler arkadaşlarım böyle basit basit bir şekilde maddelerin bir araya getirilmesiyle meydana gelirler. Biz genelde bu fiziksel değişmeleri herhangi bir reaksiyon denklemiyle göstermeyiz arkadaşlarım. Bunlarda reaksiyon denklemleri kullanılmıyor. Mesela örnek verelim. İşte efendim şekerli su. Bunun bir reaksiyon denklemi yok. Veya efendim kırılmış cam. Bunun bir reaksiyon denklemi yok arkadaşlar. İşte bu olaylara biz diyoruz ki fiziksel olaylar. Sonra olaylardan ikincisi de kimyasal olaylar. Arkadaşlarım kimyasal olaylar da maddelerin iç yapısında meydana gelen değişmeler. Bu maddelerin iç yapısı deyince aklımıza mesela bir H2O'da işte efendim H2O maddesinde bu hidrojenle oksijenin birbirinden ayrılması gibi veya efendim NH3'te Efendim hidrojenle azotun birbirinden ayrılması gibi. Bunlar bu şekildeki olaylara biz kimyasal olaylar diyoruz. Ve kimyasal olaylarda arkadaşlarım burada mesela bakın hidrojenle oksijenin birbirinden ayrılması gösterilmiş. Reaksiyon denklemi ile gösteriliyorlar. Reaksiyon denklemi ile kimyasal olaylarda maddelerin kimyasal özellikleri değişiyor. Kimyasal özellikleri nedir mesela diyelim. Mesela bakın burada molekülden atom haline geçti. Bu bir kimyasal olay. Maddenin özelliği değişti. Mesela buradaki suyun özelliği farklıdır. Hidrojenin ve oksijenin özellikleri farklıdır. Bu olay bir kimyasal olay. Mesela bakın burada karbon monoksitin oksijenle birleşmesi denklemi verilmiş bir kimyasal olay. Şimdi bunu bir simülasyonumuzla yine göstermeye çalışacak olursak, bakın burada arkadaşlarım birinci örneğimizi açalım şimdi. Şurada bakın bir suyumuz var. Su molekülümüz içerisinde işte efendim bakın bir hidrojen bağları var. Neydi hidrojen bağı? Fona bağlı hidrojenin karşısındaki fonla bakın hidrojen bağları var. Şurada dikkat ederseniz amonyak molekülünü su molekülüne bağlayan hidrojen bağları var. Şimdi bu hidrojen bağları daha önceki dersimizde öğrendiğimiz gibi arkadaşlar maddelerin fiziksel özelliklerini ortaya koyuyordu. Yani burada amonyak suyumuzun içerisinde çözünmüş vaziyette bulunuyor. Şimdi bakın ben bu hidrojen bağlarını koparayım şöyle. Bakın yavaş yavaş koparıyorum. Bakın efendim koparıyorum. Koparıyorum tekrar. Bakın hidrojen bağlarını koparıyorum. Hidrojen bağlarını koparmama rağmen bakın ne suyumuzun özelliği bozuldu. Bakın su molekülü aynen durdu. Ne de amonyağımızın özelliği bozuldu. Moleküllerimiz aynen duruyor arkadaşlarım. Dikkat ettiğimiz gibi. O halde bu amonyak molekülü ile su molekülü arasındaki bu bağlara biz ne diyoruz? Hidrojen bağları. Bunlara fiziksel olay diyoruz. Bu hidrojen bağları fiziksel olay. Mesela burada zayıf etkileşimler konusunu görmüştük. Zayıf etkileşimler konusunda neydi arkadaşlarım? Şuraya yazalım mesela. Birincisi yazalım. Birincisi neydi? Dipol dipoldü mesela.
Mesela buradaki olay sadece hidrojen bağı mı? Hayır. Bu aynı zamanda bakın suyumuz aynı zamanda bir dipoldür. Efendim amonyağımız da aynı zamanda bir dipoldür. Bu bağlar aynı zamanda hem hidrojen bağı hem de dipol-dipol etkileşimi vardır. O halde dipol-dipol etkileşimi bir zayıf etkileşimdir. O halde efendim ikincisini yazalım. İyon dipol etkileşimi değil mi? Bu da bir zayıf etkileşimdir. Bu da fiziksel bir olaydır. İyon dipol etkileşimi. Mesela 3 diyelim. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi. Bu da bir zayıf etkileşimdir. Bu da bir bu bağlarını, yani bunun üçünü de kopardığımız zaman biz ne elde ederiz? Fiziksel bir değişim elde ederiz. O halde fiziksel olaylar moleküller arasındaki zayıf etkileşimlerle alakalı olaylardı. Bakın şimdi bu bağları kopardım. Hala molekül bozulmadı. Şimdi bir de fiziksel olaydan sonra bir de kimyasal olaya bakalım. Bakın burada da arkadaşlarım bir amonyak molekülümüz var. Dikkat ederseniz bir de hidroklorik asit molekülümüz var. Şimdi bu amonyak molekülünde bakın şuradaki bir hidrojeni koparsam ben, şuradaki bir hidrojeni bakın NH2 oldu. Molekülümün adı biraz önce NH3'tü, şimdi NH2 oldu. Dikkat ederseniz tamamen farklı bir amonyaktan amin molekülüne geçtik biz. Yani molekülümün yapısı değişti. Şu bir hidrojen daha koparalım, bakın NH oldu. Dikkat ederseniz tamamen kimyasal bir olay gerçekleşti. Bakın şuradaki hidrojenimizi koparalım şimdi. Dikkat ederseniz bakın klor gazı haline, yani klor atomu haline geldi. İşte bu maddelerin içerisinde bulunan bağları koparırsak, biz bu bağlara ne demiştik arkadaşlarım? Mesela şuradaki bağlara ne demiştik? 1 diyelim, İyonik bağlar. 2 diyelim, kovalent bağlar. İşte bu bağları koparırsanız kimyasal olaylar gerçekleşir. 1 İyonik bağlar, 2 kovalent bağlar. Bu bağları koparırsak kimyasal olaylar gerçekleşir. Zayıf etkileşimleri koparırsak fiziksel olaylar gerçekleşir diyoruz. O halde arkadaşlarım biz ne diyoruz? Fiziksel olayları Herhangi bir kimyasal reaksiyonla gösteremiyoruz. Ama kimyasal olayları bakın burada gördüğümüz gibi reaksiyon denklemleriyle gösteriyoruz. Şimdi şurada birkaç tane cümlemiz var. Onları okumak istiyorum sizlere. Dalton atom teorisine göre diyor. Arkadaşlarım, Dalton atom teorisi neydi? Dalton demişti ki elementlerin en küçük yapı taşına atom denir. Elementlerin en küçük yapı taşına atom denir demişti Dalton. O halde biz bu anlayış doğruydu. Elementlerin bütün özelliklerini gösteren, ama burada bunu unutmayalım. Bütün özelliklerini gösteren en küçük yapı taşı atom demiştik. Bugün için diyor tepkimelerde elektronların daha genel olarak elektriksel kuvvetlerin etkisi olduğu bilinmektedir. Yani burada şunu demek istiyor. Evet, atomdan bahsetti ama diyor Dalton, kimyasal reaksiyonlarda ya da kimyasal olaylarda diyor atomlar diyor tepkimeye girmiyorlar. Girenler elektronlar, elektriksel kuvvetler. Yani atom çekirdeği etrafında bulunan, mesela şuraya kalsiyumu yazalım. Kalsiyum neydi? 20, 2, 8, 8, 2 idi. İşte atom çekirdeği etrafında bulunan bu değerlik elektronları ile diyor atomlar reaksiyona girerler. Bunun sonucunda da diyor kimyasal olaylar meydana gelir. Mesela diyor kimyasal olayları diyor örnek verelim şimdi diyor. Birincisi yanma olayları bakın arkadaşlarım. İkincisi solunum. Solunum da aynı zamanda bir yanmadır. Üçüncüsü mesela bakın biyolojiden bildiğiniz fotosentez. Efendim yemeğin pişmesi. Bu bir kimyasal olay. Meyvelerin olgunlaşması, yaprakların sararması, bitkilerin çürümesi, sütten yoğurt elde edilmesi, metallerin havada kararması. Mesela metallerin havada kararmasına biz ne diyoruz? Oksitlenme diyoruz. Mesela bir oksitlenme örneği yazalım. Demirle oksijenin birleşmesidir. Demirle oksijen birleşirse ne oluşur arkadaşlarım? Demir 2 oksit oluşur mesela. Bu bir kimyasal olaydır. Biz bunlara ne diyoruz? Kimyasal olay. Ayrıca şunu da unutmayalım. Kimyasal olaylarda maddeler kimyasal yollarla birleştirilirler. Kimyasal yollar. Yollarla bir araya getirilebilirler. Ayrıştırılırlarken de kimyasal yollarla ayrıştırılırlar. Fiziksel olaylarda ise maddeler bir araya getirilirken fiziksel yollarla meydana getirilirler, bir araya getirilirler.
Ayrıştırılırken de fiziksel yollarla ayrıştırılırlar arkadaşlarım. Ayrıca biz arkadaşlar kimyasal olayları da kendi arasında ikiye ayırabiliriz mesela kendi arasında. Birisi diyor egzotermik olaylar, ikincisi endotermik olaylar. Egzotermik olaylar dışarıya ısı verirler. Reaksiyon oluşumu esnasında. Mesela burada C2H5 OH'ı mesela arkadaşlarım yakalım. Yandığı zaman işte ne olur? Karbondioksit ve su oluşur. Artı bir de dışarıya ısı verir. Biz buna ne diyoruz? Dışarıya ısı verdiği için egzotermik olaylar diyoruz. Mesela efendim demirle diyor oksijen birleşirken artı ısı alır. Demir oksit oluşması için. İşte buraya ısı aldığı için biz buna ne diyoruz? Endotermik olaylar diyoruz. İşte bunun gibi fiziksel ve kimyasal olaylarda kendi arasında iki gruba ayrılabilirler. Kimyasal olay dediğimiz anda arkadaşlarım aklımıza ilk gelecek olan şey nedir? Tepkime denklemleridir. Mesela burada bakın birkaç tane örnek üzerinde duralım şimdi. Şu olayda arkadaşlarım şu anda bakın şu C6H6 gaz diyor. C6H6 sıvı. Bu olay neydi? Bu olay fizikseldi. Fiziksel. Çünkü hani enerji tabanından bahsetmiştik. Birincisi bakın enerjisi 50'den küçük. Şöyle diyelim 50'den küçük. İkincisi de gaz halinden bakın sıvı haline gelmiş. Burada bir hal değişimi söz konusu. Bundan dolayı da ne diyoruz biz bu olaya? Fiziksel olay diyoruz. Mesela bakın şurada efendim işte su sıvısı enerji almış, gaz haline gelmiş. Bu da bir fiziksel olay. Mesela şurada etil alkol gazdan sıvıya gelmiş, fiziksel olay. Argon sıvısı argon gazı haline gelmiş. Buna fiziksel olay diyoruz. Mesela kimyasal olaylarda bağların koptuğundan bahsetmiştik. Şurada mesela biz hangi olaylara kimyasal olay diyeceğiz diye bir soru soracak olsak. Mesela bakın burada iyodun katı halden gaz haline gelmesi. Hocam bu da bir hal değişimi değil mi bu da diye soracak olursanız arkadaşlar bu hal değişimi değil. Hal değişimi değil çünkü bakın burada molekül, bu molekül I2, yani burada olay şu. Şurada ise bakın bu atom.
Yalnız I. Dikkat ederseniz şu bağı koparmışız biz. İşte bu bağı kopardığımız için biz buna hal değişimi değil, kimyasal olay diyoruz. Buradaki olay kimyasal arkadaşlar. Mesela şurada bakın, sodyum klorür katısı sodyum ve klor iyonları haline ayrıştırılmış 787 kilojül enerjiyle. Yine magnezyum oksit katısı 3850 kilojül enerjiyle iyonlarına ayrıştırılmış. Bu olaylara biz ne diyoruz arkadaşlarım? Kimyasal olay diyoruz. Neden? Çünkü bağlar kopmuş. Mesela kimyasal olaylara daha değişik hangi olayları örnek verebiliriz diye soracak olursanız mesela iyon hareketi yukarıda örnek verdik. Elektroliz yine elementlerin ayrılması, asit baz tepkimeleri, efendim küflenme çürüme tepkimeleri, biraz önce bunları saymıştık. Peki arkadaşlarım, buraya kadar sizlere fiziksel ve kimyasal olaylardan bahsettim.
Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.